Evet sevgili arkadaşlar, hastanede bir görev gününde daha canhıraş bir şekilde çalışıyoruz. Şimdi hastanelerimizin malum popülasyonu çok. Türkiye'nin sağlık politikası yani tıpkı futbol politikası gibi, yani 1-1-10, 1-1-9 taktiğiyle oynuyoruz. 9 kişi hücumdayız, 9 kişi defanstayız. Hani şu bir şey vardı ya, bizim Dünya Kupası'nı kazandığımız taktiğimiz, herkes koşuyordu. Nedense hastaların tamamı 3. basamağa <laughs> kadar geliyorlar. Hastanede soluğu alıyorlar. Önleyici sağlıkta biraz herhalde başarılı değiliz. Halk mı duyarsız, politikalar mı uyumsuz bilmiyoruz. İnsanlar kendilerine bakmıyorlar. Birinci basamakta durduramadığımız hastalar en sonunda hastane kapılarına yığılıyorlar. Bu bir gerçek şimdi. Neyse gelsinler, canımız feda. Biz de onlara bakıyoruz. Fakat onlara şunu anlatmaya çalışıyoruz kardeşim. Kapının önünde sakin bir şekilde sıra olun. Biz hepinize elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde bakacağız. Bakıyoruz hakikaten. Fakat kapıda hep şu kavga çıkıyor. Ben önce geldim, sen önce geldin. Sıra numarası işte 3 sendeydi, 5 bendeydi. Tamam, bu hastaneye has bir şey değil. Bizim bu kuyruk savaşımız. Efendime söyleyeyim, banka kuyruğunda da oluyor. Fatura kuyruğunda da oluyor. İşte ne bileyim, otobüse, vapura bineceğimiz kuyrukta da oluyor. Ben önce geldim. Önce ben. Hep bir önce ben savaşı var. Çok güzel. Bu önce beni en azından öğrenmiş olmamız çok güzel. Hakkımızı savunmak çok güzel. Peki kendi hayatınızda da öncelik sizde mi? Yani kendi yaşamınızda da en önce ben diyor musunuz? Yani cebimdeki parayı önce kendim için harcayacağım. Vaktimi önce kendim için sarf edeceğim. Ben öncelikle kendim için yaşayacağım diyebiliyor musunuz? Çünkü üstüne bindiğiniz beden bu önceliği sizden ister ve yaptığınızda keyif alır. Yani sabah kahvaltılık almaya çıktığınız evdekiler uyuyor. Şimdi bizim çocuk simit yemez, ona poğaça alayım. Hanım kek sever, ona kek alayım. Peki sen ne seversin kardeşim? Sen eğer kınalı bir simit seviyorsan neden kendine simit almıyorsun? Yani neden kendini başkalarına göre ayarlıyorsun? Neden başkaları kendilerini sana göre ayarlamıyorlar? Ya da en azından bunun bir %50 dengesini bulsana. Yani şu kuyrukta kavga ederken gösterdiğin cevballiği kaynakların tüketiminde de kendin için gösterebiliyor musun? Ah keşke gösterebilsen. Heh, tamam gösteriyoruz. Efendime söyleyeyim. Topladık, devşirdik. İkinci bir konu da şu. Bugün değinmek istediğim şey. Şu konuşmaları sık sık duyuyorum. Özellikle belli sosyal kültürel seviyedeki vatandaşlarımızın derdi ne yazık ki sadece geçim. Yani burada o insanları katiyen kınamıyorum. Yani ülke şartlarıdır, onların kapasiteleridir vesaire vesaire bir sürü şey var. Tamam bak işte geldik, burada işe girdik, hamdolsun kafayı kurtardık, işte ekmeğimize kavuştuk, karnımızı doyuruyoruz. Bak hep kriter karnını doyurmak.
Sonra çocuğumuz oldu. Okuttuk hamdolsun, şimdi o da işe girdi. İşte gelin de çalışıyor ya da işte damat da çalışıyor. Torunumuz oldu, o da okudu. İnşallah o da işe girecek, karnını doyuracak. O da karnını doyuruyor. Biz de emekli olduk, hala karnımızı doyuruyoruz. <laughs> Ya silsile halinde karnımızı doyuruyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Hepimiz depoyu dolduruyoruz benzinle. Sonra o benzinle nereye gidiyoruz? Bu kadar karnı tok adam ne üretiyor? Hangi bilimi, sanatı, keşfi, sıra dışı, harikulade, mucize kabiliğinden neyi yaratıyoruz? Ya da sadece yiyip içip yatıyor muyuz? Kötü bir tabirdir değil mi? Yiyip içip yatmak. Bunu da bir parantez içinde düşünmenizi sizlerden istirham ediyorum. Karnı doyurmakla bitiyor mu? Depoyu doldurunca arabanın görevi tamam mı? Yoksa araba bir menzile gitmek için mi yapılmış? Acaba ben bugün arabamla nereye gitsem, hangi eğlenceyi üretsem? İnsanoğlu eğlenceyi bedenen çok sever. Kendinizi eğlendirmezseniz hızla yaşlanabilirsiniz. Çünkü bedeniniz sadece yiyip içip yattığını fark ederse oyundan çıkmak isteyebilir. Bedeniniz sizin en yakın arkadaşınız, en güvenilir müttefikiniz, bu dünyadaki tek varlığınız, güvenebileceğiniz son kaleniz bedeniniz. Onu eğlendirmek için ne icat ettiniz? Hangi bilinmeyeni buldunuz? Hangi fırça darbesini, hangi inanılmaz resme son kez vurdunuz? Enstrümanınızda hangi müziği çaldınız? Bırakın başkalarını, kendi kendinizi nasıl mest ettiniz? Bir baktınız mı buna? Yoksa sadece şükrü, hamdolsun karnımız doydu kısmından mı kalıyorsunuz? Tabii ki hamdolsun. Yaşadığımız her nefes için neye inanıyorsanız ona hamdolsun. Ama ya depoyu doldurduktan sonrası? Yalnız kendimiz için değil. Ama önce kendimiz için yaşayacağız. Yalnız kendimiz için değil, başkaları için de var olacağız. Depoyu dolduracağız ve bir yola gideceğiz. Hakkımızı kimseye yedirmeyeceğiz. Tamam, güzel ama o kaynakları elde ettikten sonra harcarken de önce en ön sırada biz olacağız. Bu konuları şöyle bir toparlarsanız sevinirim. Görsellerimi paylaştığınızı biliyorum. Lütfen daha geniş mecralara yayılmasına özen gösterin. Bu farkındalık hepimizin ortak malı. Ben herkesin duymasını, işitmesini istiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.